Ben Doçent Doktor Ali Efdal Özkul. Yakın Doğu Üniversitesi Tarih Öğretmenliği Bölüm Başkanıyım. Aynı zamanda Atatürk Araştırma Merkezi'nin müdür vekilliği görevini sürdürmekteyim. Tarih Öğretmenliği Bölümü Yakın Doğu Üniversitesi bünyesinde 2006 yılında kurulan bir bölümümüzdür. Tarih Öğretmenliği Bölümünün amacı gelen öğrencilere tarih öğretmeni olarak yetiştirmektir. Amaç çağdaş, dinamik öğrenciler yetiştirmektir. Atatürk ilkeleri ve inkılaplarına bağlı, cumhuriyeti seven öğrenciler yetiştirmektir. Yetiştireceğimiz öğretmenlerin gelecek nesillere çok iyi faydalı olmaları için onların araştırmacı kimliklerini de kullanmayı düşünüyoruz. Ve onlar için de birçok faaliyet düzenliyoruz. Derslerimiz sadece sözel anlatım şeklinde geçmiyor. Görsel malzemeleri de kullanıyoruz. Geniş bir CD arşivimiz vardır. Teknik aletlerimiz çok gelişmiştir. Projeksiyonlar, her derste projeksiyonlar kullanılmaktadır. Geniş bir bilgisayar laboratuvarımız var. Derslerde öğrencilerimizi birebir sorgulayıcı öğretmen adayları olarak yetiştiriyoruz. Yetiştirdiğimiz öğretmenler sadece Milli Eğitim bünyesindeki okullarda, dershanelerde çalışmakla kalmayıp araştırmacı kimliklerini kullanarak arşivlerde çalışabilirler, kütüphanede çalışabilirler. Çok geniş bir perspektif onlara sunuyoruz. Bünyemizde tarih bölümüyle tarih öğretmenliği bölümünü de birleştirmiş oluyoruz ki araştırmacı kimlikleri kullanabilsinler. Tarih öğretmenleri, yetiştirdiğimiz tarih öğretmenleri oldukça önemlidir. Biz 2006'da kurulduğumuz için ilk mezunlarımızı bu yıl verdik ve bu da bizim için bir mutluluk kaynağıdır. Yetişen öğrencilerimize geziler düzenlemekteyiz. Bu geziler çerçevesinde onlara birçok tarihi mekanı bizzat yaşayarak öğretme amacındayız. Yakın Üniversitesi Büyük Kütüphane bünyesinde bir salonumuz var. Bu salonda onlara belgesel filmler izleterek birçok olayı canlı olarak onlara aktarma yöntemini seçiyoruz. Yani amacımız sadece sözel bilgilerle değil, konferanslarla, davet ettiğimiz hocalarla veya düzenlediğimiz sempozyumlarla, ki bunları yılda 2 kere düzenlemekteyiz bölüm olarak, öğrencilerimize birebir anlatmak, bilgi vermektir. Yani bizim amacımız sadece olayı derslerde bitirmek değildir. Ders dışı ortamlarda da öğrencilerimizi çağdaş, ilerici, modern öğretmenler yetiştirmek şeklinde düşünüyoruz ve bunun için de birçok fedakarlıktan kaçınmıyoruz. Son olarak şunu söylemek isterim. Bu bölüm öğrencileri her zaman için iftihar edilecek öğrencilerdir diye düşünüyorum. Çünkü amacımız bizim sıradan öğretmenler yetiştirmek değil. Bizim amacımız gittikleri her yerde çağdaş, demokratik öğretmenler olarak üniversitemizin damgasını vurmalarını hedeflemekteyiz.